Hocam Saadet Partisi Genel Başkanı Halk TV'de programa katılıyor.
Evet.
Programda ben Müslümanım, İslamcı değilim diyor. İslamcılığı da işte spiker soruyor nasıl yani diye. İslamcılık diyor, evet.
Saçmalardan seçmeler.
Bir açıklama yapıyor.
MÜSLÜMAN, İSLAMCI değil.
Bana göre böyle olduğu için ben İslamcı değilim diyor.
İşte. Evet. Kalp ihlaslı olmayınca, insanlara göre hareket edince ne olur? Bir zemini olmaz, bir kararı olmaz. Ondan sonra insanlar ne tarafa doğru çekerse o tarafa gider. Alkış ne taraftan geliyorsa o tarafa gidiyor. Bakışlar ne taraftan geliyorsa o kadar. O taraf hak mıdır? Hakikat midir? Allah yolu mudur? Allah ve Resulünün çizgisi midir? Buraya hiç bakmaz. Hiç bakmaz. Ben Müslümanım ama İslamcı değilim. Ne demek bu ya? Böyle bir şey mi var ya?
Her gün yeni bir şey çıkıyor hocam.
Ya İslam'ın mensubuna zaten Müslüman deniliyor arkadaş.
Nereden buluyorlar bunları? Evet.
İslamcı değilim ne demek ya? Oh, Mevlam. Hu. Şimdi bir takım bozgun düşünceler çıktı diye, bozgun fırkalar çıktı diye biz İslam ismini kullanmayacak değiliz arkadaş. Avrupa'da daha önce kaç kere sohbetlerde aleni bir şekilde işledik. Videoları da koyduk. Hatta YouTube onlara da engel koydu. IŞİD'i çıkartan kimdir? Trump kendi başkanlık konuşmasında söylüyor. Obama ve Hillary Clinton birlikte çıkarttılar diyor IŞİD'i. Direkt Trump söylüyor bunu. Açık yani seçim konuşmasında söylüyor bunu. YouTube'da bu var. Biz bunu aldık kendi videomuza koyduk. YouTube bize engel koydu. La sizden aldık zaten. YouTube'dan aldık bunu ya. Neyse. Bu tip grupları İslam grupları diye, İslam terörü diye isimlendirdiler. Bunları onlar çıkarttılar. İslam'a leke sürmek için. Şimdi bunlar çıktı diye biz kardeşim dinimiz İslam değil mi diyeceğiz?
Evet.
Yani İslam terör dedikleri artık ben dinim İslam diyemiyorum. Ben Hristiyanım artık bu diyeceğiz. Böyle saçmalık mı olur ya? İslam öyle pak, öyle temiz, öyle harika bir isimdir ki bütün dünyanın kafirleri toplayıp ona leke sürmeye çalışsalar bir zerre leke süremezler. Kendilerini lekelerler. İslam'ı lekeleyemez kimse yani. Anca ahmak Müslümanlar bu tip şeylerle kendini kandırır. Ben İslamcı değilim, Müslümanım.
MÜSLÜMAN ama şeriatçı değilim mesela.
Yani aynı onun gibi yani.
Bu da onun gibi. Evet.
Saçma sapan yani bu sözleri söylüyor ya. Şimdi mesela bazı eski solcular vardır. Bunlar yani nasıl size söyleyeyim? Delikanlı solculardır yani. Ben solcuyum der arkadaş yani. Dinciysen de mesela adam kendi açıkla söylüyor. Dinci adam Mustafa Kemal'i sevemezler. O solcular öyle der yani. Dinciysen kardeşim şeriatı seveceksin, isteyeceksin. Bu kadar.
Yani onlar solcu olmalarıyla birlikte neyin ne olduğunu biliyorlar.
Dürüst.
Dürüst yani. Ya buradan gideceksin ya buradan gideceksin diyor yani. Fakat bizim sağcı görünen solcularla oturanlar <laughs> tamam. Ne buradanım diyor ne buradanım diyor.
Ortacılar.
Müzebzebine beyne zalik. İslam onlara ne der? Malum herkes katında yani. Ne oradanım ne buradanım. Ney senin adın? İslam'da malum senin adın yani. Biz demeyelim yine. Biz İslamcıyız. Biz Müslümanız. Biz şeriat-ı garraya hayranız. Kur'an-ı Kerim'in ahkamına meftunuz, mecnunuz. Allah ve Resul'ün düsturuna aşığız. O düstura gelebilmek içindir bütün niyazımız, muradımız. O zamana kadar hangi basamaklara bastıysak sadece oraya gitmek için. Başka hiçbir sebebi yok. Kıymeti de yok, hiçbir değeri de yok gözümüzde İslam'dan başka hiçbir şeyin.